Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Öncelikle videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başrollerini Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun üstlendiği dizide neler yaşanacağı herkesin merak konusu. Seyirciler Yaman'la Seher'in barışmasını çok istiyorlar. Fakat yeni bölümlerden de göründüğü gibi Yaman'la Seher barışacak gibi değiller. Çünkü Yaman Seher'e çok kötü davranıyor. Peki siz dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar.